Tabii bizim çocukluğumuzda yoktu böyle şeyler. Biz normal toprağı suyla ıslatıp kinetik kum yerine bildiğiniz çamur yapıyorduk. Ya babacığım, biz çamurla oynuyorduk biliyor musun?
Öyle mi?
Evet öyle. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz Sarp'a A101'den kinetik kum aldık.
Evet. Şimdi bunlar var. Açalım mı baba?
Açalım hayatım.
Hadi. Açalım.
Açalım. Aç bakalım.
Baba açamam ki ben.
Evet, çıkartıyoruz. Bakalım içinde neler var. Kalıplarımız var. Rengarenk. Mavi, yeşil, sarı, kırmızı, pembe. Çok güzeller. Değil mi babacığım?
Hadi şimdi açalım ki.
Açalım ve burada da kumumuz var.
Evet. Hadi şunu da açalım.
Açalım hayatım.
Baba ya.
Efendim babacığım. Çok mu güzel?
Evet.
İlk defa elliyor Sarp kinetik kum. Çok hoşuna gitti.
Baba hadi. Çok iyi geldi. Baba. Baba. Araba nerede?
Araba bak şurada. Burada babacığım. Şurada duvarımız var, mavi bir duvar. Bir tane yunus balığımız var. Pembe bir balık. Bir tane kırmızı bir trenimiz var.
Neden kırmızı sen?
Ve bir tane şöyle bir kız kulesi diyelim buna. Çok benziyor.
Erkek kulesi.
Erkek kulesi mi olsun?
Evet.
Evet, Sarp'ın erkek kulesi olsun.
Baba erkek insan yapalım mı?
Yapalım hadi.
Ben kolları için biraz parça keseyim, sen de insan yapmaya çalış. Tamam mı? Hadi başlayalım.
Tamam. Hadi başlayalım o zaman.
Hadi. Kestim kolları için bir parça. Baba.
Çok küçük oldu ama o Sarp.
Babam el işaretli kollarını
Sarp zaten parka gidince kumla oynamayı, deniz kenarında kumla oynamayı çok seviyordu. Ve parkı ve denizi eve getirdik. Değil mi babacığım?
deniz Yapalım mı şimdi de? Baba,
Kumsal yap böyle. Zaten ama gemimiz yok değil mi burada? Evet, tren var, araba var ama gemimiz yok. Alırız. Bir tane de gemi maketi alırız. Böyle bir şey. Ve gemi çıkartabiliriz. Ya da kendimiz yapabiliriz.
yani abim yapabilir.
Evet, abin de yapabilir.
Biz yolda makineleri şöyle.
Şöyle bir kalbimiz var. Sarp, seni sevenler için bir kalp yapalım.
Neden?
Hı?
Neden diyorum baba?
Seni sevenlere sen kalbini şey yaparsın, böyle gösterirsin. Çıkartalım. Dur, iyice bir dolduralım.
Zaten
Şöyle.
fazlalıklarını azaltmayalım baba.
Hı?
Azaltmayalım fazlalıklarını. Ya.
Evet. Şöyle bir kalbimiz oldu.
Baba.
Bozdun ama kalbi.
Baba bozuyor. Çok sevdim.
Evet. Boz, ne olsun ki?
Nasıl?
<laughs>
O da fikrini yapar. Baba, sen de pembe bıçak yok mu?
Efendim mi? Bende pembe bıçak yok ama şu dün aldığımız şeyin bıçağı var.
Hadi kes onu.
Çıt tık tık.
Ben gidelim. Evet, karşı olurum. Böyle. Ben de dedim. Çok çok çok. Baba sen neden ses çıkamıyor ki?
Şöyle yapalım. Bastıralım. Bıçağımız nerede babacığım?
Burada.
Şöyle etrafını temizleyelim.
Bak ne temiz diyoruz ki?
Fazlalıklarını alıyoruz babacığım.
Sağlıklı olması yeterli o mu?
Evet, fazlalıklarını alıyoruz.
Baba ben sağlıklı
Şimdi çıkartalım bakalım arabamız nasıl oldu. Wow, çok güzel bir araba. Burada da duvarlarımız var. Sarp'ın abisi yaptı bu duvarları. Üste koyalım.
Ters koydun ama olsun. Hop. Kocaman bir duvar.
Hadi silelim arabamızı. Yukarıdan böyle.
Arabamız da çok güzel duruyor ya. Sarp, sen beğendin mi bu oyuncağı?
Hadi. Evet.
Oyun hamurundan falan daha güzel değil mi? Daha zevkli.
Evet. Haklısın baba, hadi.
<laughs>
Baba.
Bence çok faydalı bir şey çocuklar için. Hem enerjisini atacak hem el becerilerini geliştirecek. Mis gibi kokuyor bir de ya. Çok hoşuma gitti benim. Ben de ilk defa kinetik kum. Tabii bizim çocukluğumuzda yoktu böyle şeyler. Biz normal toprağı suyla ıslatıp kinetik kum yerine bildiğiniz çamur yapıyorduk. Ya babacığım, biz çamurla oynuyorduk biliyor musun?
Öyle mi?
Evet öyle.
Baba yani topla böyle şey.
Evet, devam ediyoruz.
Baba
Efendim bebeğim.
sen duvarları etmiş haline getir, tamam mı?
Ne haline getireyim?
Etmiş haline. Böyle bozulmuş haline.
Bozulmuş haline getirelim.
Hadi getirelim. Ama bıçak. Baba keselim mi şu duvarları?
Efendim bebeğim. Tabii kesebilirsin. İstediğin her şeyi yapabilirsin.
Baba şu küçük parçayı görüyor musun? Bu küçük parçada ev yapabiliriz.
Sen her şeyi yapabilirsin.